yirmi Ekim iki bin yirmi iki Kuşadası Kofana Avı. Veysi sabırsız sabırsız bekleye bekleye en sonunda bir tane vuruş aldı. Kalamak güzel çekiyor. Biz de burada büyük balık tutamadık diye zargalarla pişiriyoruz ama bugün kofana yiyeceğiz galiba. Hadi bakalım. Uzakta mı?
Ee, işte bunları etkilememesi için
Olsun, çek, bir şey olmaz.
atladı gördüm.
Çok baksana mı?
iki kilodan fazla.
Kaç?
iki kilodan fazla.
Bir kilodan.
iki iki.
İki kilodan fazla ne? Öyle güzel kep çekti zaten.
Bayağı ileride atladı ya.
Baksana. Bence buraya gelmen lazım. Arkadan çekmen lazım.
Ne var sanki üstünde?
Ha? Misne olur çünkü bu arkadan çekmen lazım Dika.
Sine var.
Tamam, arkadan çek, gel.
Sıkıntı yaşayacağız.
Gel.
Oltaları kurtarmamız lazım.
Hoppa. Bakayım.
Bir tane misine var.
Olsun, bir şey olmaz. Hangisi acaba? Şu.
Yaklaşınca gör. O mu?
Galiba o. Yok, bu değil. Hı? Bu değil. Abi anlamıyorum ki.
Dur yakınlaşınca anlarız ya. Belki de kurtardı.
Yes. Oo. Yok, dalgaydı o değil mi?
Yo, bir tane var. Bunlardan biri bu. Bu büyük ihtimal. Parlıyor. Bak görüyor musun? Almış onu. Onu topla bunu.
Ne?
Bu bu.
Tamam. Yok.
Bir tane misine vardı üstünde, gitti o zaman. Kurtar, yok kurtarmadı. Hala üstünde bak, görüyor musun? Turuncu. İkisinden biri. Bu kim ya? Atladı, gördün mü?
Olabilir mi acaba? Şu mu? Ya öndeki senin, öndeki. <laughs>
Nasıl?
O öndeki seninki.
Yemin et, onu mu onu mu almış?
Vallahi. He, onu aldım. Hoppa.
Yok.
Baba misine getiriyor misine. Turun, turuncu misine var onda.
Olsun ya. Getir balığı, boş ver onu. Balık yandı resmen. Nerede?
Orada.
Of güzel. Abi hangisi bu ya?
Vallahi bilmiyorum. Gelince içinden getireceğim şeyi. Misineyi.
Şuna benziyor şu.
O mu?
Evet.
Al al al. Al da kurtaralım.
Boşa dur. Evet bu.
Getirdim. Dur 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 dur. Böyle yapma.
Eyvah eyvah eyvah.
Dur.
Dur şunu bana ver arkaya.
Heh.
Bu.
Aradan getireceğim dur.
Bu ne?
Ver ver. Tamam.
Burada da var bir şey. Onu önemli değil.
Dur onları toplarız.
O önemli değil. Sen balığı kurtar.
Evet ya büyük bir kilo falan. Kepçe nerede?
Kepçe burada geldi mi yanıma?
Getiriyor.
Daha var.
Bir kilo iki yüz gram falan.
Bu bu.
Ağızdan yemiş herhalde. Yutmamış. Ağzında olabilir.
Bu ne? Rüzgar da var burada. He. Oho. Haydi bakalım. Mor balıklar yandı ya. Buradayım buradayım. Nerede balık? Bir şey yapmıyor. Lan dur. Çeksene şunu.
Çekeceğim.
Çek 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 çek. Balığın şeyi var.
Ananı sikeyim kesecek.
Tamam. Şurayı kes çek.
Dur dur dur.
Çek çek yukarı doğru. Ha. Vayta. Aferin aslanım benim. O kadar. Yihi. Evet Veysi. Parmak yukarıda. Peki o değil de çok kötü bir çekim oldu. <laughs> Ne bileyim, amatörce.
Niye?
<laughs>